Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Ada Masalı videosuyla yeniden sizlerdeyiz. Sizler için Ada Masalı 9. bölüm fotoğrafları sunmaya devam ediyoruz. 9. bölüm fotoğrafları gelmeye devam ediyor. Birbirinden güzel fotoğraflar umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Fotoğraflardan da gördüğünüz gibi Haziran'ın eski sevgilisi geri dönüyor. Bu sefer kıskanma sırası Poyraz'da olacaktır. Poyraz Haziran'ı kıskanacaktır arkadaşlar. Bundan sonra bakalım ilerleyen sahnelerde neler yaşanacak. Hepsini birlikte izleyip göreceğiz. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.